Merhabalar, GanimeTarih kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en zalim hükümdarlarını anlatacağım. İyi seyirler dilerim. 1 numara. Cengiz Han, askeri stratejisi ve hükümdarlık yöntemleriyle tanınır. İmparatorluğunu genişletmek için acımasız taktikler kullandı, savaş sırasında düşmanlarını yok etti veya köleleştirdi. Ayrıca istilaları sırasında sivil halka da büyük zarar verdi ve savaş esirlerine insanlık dışı muamelelerde bulundu. Bu yönleriyle tarihçiler Cengiz Han'ı zalim bir hükümdar olarak tanımlar. 2 numara. Vlad Drakula, tarihçiler tarafından zalim bir hükümdar olarak kabul edilir çünkü o dönemdeki sert yönetim tarzıyla tanınmıştır. Özellikle savaş taktiklerinde acımasız bir şekilde düşmanlarına karşı hareket etmiştir. Ayrıca cezalandırma yöntemleri de oldukça kanlı ve dehşet vericiydi. Örneğin, düşmanlarını kazıklara geçirme ve canlı canlı yakma gibi yöntemleri kullanmıştır. Bu tarz yöntemlerle halk arasında korku salmış ve kontrolünü sürdürmüştür. 3 numara. Birinci olarak anılan, İngiltere'nin kraliçesi olarak 1553 ila 1558 yılları arasında hüküm sürdü. Protestanlarla ilişkilendirilen Katolik inancını güçlendirmeye çalışması ve Protestanları zulüm altında tutması, onun zalim olarak görülmesine yol açtı. Protestanlara karşı sert bir tutum izleyerek onları yakalatarak ve hapse atarak idam ettirmesi, bu dönemin en karanlık yönlerinden biriydi. Bu politikaları nedeniyle birinci Bloody olarak da anıldı. 4 numara. 4. İvan veya Korkunç İvan, Rus tarihinde İvan IV olarak da bilinen İvan IV. Vasilyeviç'in 1530 ila 1584 lakabıdır. İvan, Rusya'nın ilk çarlarından biridir ve aynı zamanda korkunç olarak da bilinir çünkü hükümdarlığı boyunca acımasız ve zalim bir yönetim sergilemiştir. İvan, siyasi muhaliflerini hapse atmak, işkence etmek ve öldürmek gibi yöntemlere başvurmuş ve genellikle paranoyak bir şekilde hareket etmiştir. 5 numara. İkincinin zalim bir hükümdar olarak nitelendirilmesinin temel nedeni, Kongo Özgür Devleti'ni kişisel bir sömürge imparatorluğu olarak kullanması ve Kongo'da yaşayan insanlara karşı ağır insan hakları ihlalleri yapmasıdır. Kongo'da kölelik, zorla çalıştırma, vahşi cezalar ve toplu katliamlar gibi uygulamaları desteklemesi ve bu faaliyetlerden büyük ölçüde kar elde etmesi, ikinciyi zalim olarak tanımlamanın ana sebeplerindendir. 6 numara. İtalya'nın faşist diktatörü olarak tanınır ve zalim olarak nitelendirilir çünkü iktidarı boyunca otoriter bir rejim kurdu ve muhalifleri bastırdı. Mussolini'nin yönetimi sırasında sansür, baskı ve keyfi tutuklamalar yaygındı. Ayrıca Mussolini'nin dış politikası agresif ve militaristti.
Bu da İtalya'nın savaşa girmesine ve birçok insanın ölümüne neden oldu ve zalim hükümdarların arasına girdi. 7 numara. Zalimliğinin temelinde ideolojik saplantıları ve güç hırsı yatıyordu. Nazi ideolojisi, ırkçılık ve antisemitizmi temel alıyordu ve bu ideolojik inançlar, Hitler'in toplu katliamlara ve soykırıma giden yolu açmasına neden oldu. Hitler'in iktidara gelmesiyle birlikte, Yahudi soykırımı olan Holocaust'un yanı sıra milyonlarca insanın ölümüne neden olan İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına da yol açıp birçok insanın ölümüne yol açtı. 8 numara. 1893 ila 1976, Çin'in modern tarihinde önemli bir figürdür ve liderliği altında bir dizi zalimlik ve politik kampanya gerçekleşmiştir. Özellikle büyük ileri atılım ve kültür devrimi gibi politikaları, milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine veya ciddi şekilde etkilenmesine neden olmuştur. Bu nedenle zalimlikle ilişkilendirilir ve eleştirilir. Videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Kanala abone olup atmayı unutmayın.